Birileri gibi işte atıp e, FETÖ'ye, APO'ya, çünkü bizim e, yolumuz tam bağımsız Türkiye ideali. Silahlı terör örgütünün propagandasını yapmaktan hakkında soruşturma başlatılmıştı. Bizim her zaman önceliğimiz e, gençlik olmuş.
Herkese iyi günler. Atatürkçü Düşünce Derneği'nin Samsun Şubesi Başkanı Doktor Işık Özkefeli geçen Mayıs ayında Twitter paylaşımında Deniz Gezmişleri andığı için, içeriğinde ne olduğunu konuşacağız tabii ki bu tweetin, yargılanıyordu. O davanın Samsun ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşması vardı bugün ve Doktor Işık Özkefeli bu davadan beraat etti. Sam- Samsun'a Atatürkçü Düşünce Derneği'nin Genel Başkanı Hüsnü Bozkurt, Genel Sekreteri Namık Havutça, çok sayıda A D D'liler, Atatürkçü Düşünce Derneği üyeleri destek için gittiler. Deniz Gezmiş'in ağabeyi Bora Gezmiş de oradaydı. Işık Özkefeli Samsun'dan Skype'la, Sayın Özkefeli Samsun'dan Skype bağlantısıyla yayınımıza katılıyor. Detayları öğreneceğiz. Hoş geldiniz Sayın Özkefeli yayınımıza. Sağ olun geldiğiniz için.
Çok teşekkür ediyorum Devrim Bey. Ee, bana böyle bir fırsatı verdiğiniz için ben de sizlere çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Öncelikle çok geçmiş olsun. altı Mayıs bin dokuz yüz yetmiş ikinin yıl dönümünde geçen Mayıs ayında bir e, Twitter paylaşımınızda denizleri andınız.
Evet.
Deniz Gezmiş'i, Yusuf Aslan'ı, Hüseyin İnan'ı andınız ve size dava açtılar.
Evet. Evet.
Bu davanın son e, sizin beraat ettiğiniz duruşması da bugündü.
Evet.
Geçen Mayıs ayından itibaren neler yaşadınız?
Evet.
Önce onları anlatır mısınız? Buyurun.
Evet, biz Denizleri, e, Yusuf'u, Hüseyin'i her e, ölüm yıl dönümlerinde anıyoruz. Yani hep andığım gibi Twitter hesabımdan, yani sosyal medya hesaplarımdan anma yaptım. E, tweetlerimde zaten şu vardı, yani tam bağımsız Türkiye idealleri, anti-emperyalist duruşları ve hepimizin bildiği hala çok demokratik bir e, temayüldür, istektir. E, otuz Ekim bin dokuz yüz altmış sekizde Milli Mücadele şehri Samsun'umuzdan başlattıkları o demokratik yürüyüş, Mustafa Kemal Atatürk yürüyüşünden dolayı suçluydular. Ölümlerinin kırk dokuzuncu yılında saygı, sevgi ve minnetle anıyoruz. Üç fidan dedim. Ama üç fidan söyleminin sonradan terör örgütü söylemi olduğunu ifadeye gittiğimde öğrendim. Ee, ben bu tweetleri hem kendi Twitter hesabımdan, hem Facebook hesabımdan, hem de kendi şahsıma ait olan Facebook sayfamdan, Insta, yani bütün sosyal medya paylaşımlarından yaptım. Bugün ikinci ağır cezada e, ceza reisine de söyledim. Ben bu tweetleri silmedim.
E, birileri gibi işte atıp e, FETÖ'ye, APO'ya övgüler düzenleyen ama bir şekilde e, medyadan öğrendiğimiz birileri gibi silmedim. Biz Denizli'yi anmaya yine devam edeceğiz. Çünkü bizim e, yolumuz tam bağımsız Türkiye ideali ve Atatürkçü düşüncenin de zaten özünde tam bağımsızlık ve milli egemenlik ve emperyalizme karşı dik duruş vardır biliyorsunuz. Paylaştıktan takriben on dokuz Mayıs'ı yaşadık. on dokuz Mayıs e, yüz ikinci yılı Samsun şehrimizde e, kutladık milli mücadelenin başlangıcını. Takriben beş gün sonraydı herhalde. yirmi dört Mayıs günü terör şubeden arandım ve ifademe başvurulacağı söylendi. Tabii ben şaşırdım. Çünkü bizim, yani hep söyledim, Temmuz ayında bu dava Sözcü'ye, ulusal medyaya düştüğünde de söyledim. Atatürkçülere atılan bu çamur tutmaz dedim. Nitekim de bugün bunu e, ikinci ağır cezada Samsun'da denizlerin o muhteşem yürüyüşü başlattıkları milli mücadele şehrinde gördük, yaşadık. E, ifadeye çağrıldım. Ben ifadeye e, yanımda bir avukat olmadan gittim. Çünkü şeydi, yani benim terörle ne işim olur dedim. Ama gittiğimde öğrendim ki Deniz Gezmiş ve arkadaşlarını e, andığım için e, Türkiye Halkın Kurtuluşu Ordusu terör örgütünün, silahlı terör örgütünün propagandasını yapmaktan hakkımda soruşturma başlatılmıştı. Yani onu o gün öğrendim. Takriben üç buçuk dört saat yanımda da avukat olmadığı için e, terör şubede ifademi aldılar. Tabii biz gerekenleri söyledik. Benim yıllardır mücadelem bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri Atatürk Düşünce Derneği e, üyesiyim. iki bin altı iki bin on iki yılları arasında Çarşamba Şube Başkanıydım. E, hala iki bin on altıdan beri Milli Mücadele şehrinde Samsun'umuzda e, Atatürkçü Düşünce Derneği Samsun Şubesi Yönetim Kurulu Başkanlığı yapıyorum. E, ve ifademizi verdik, gerekeni söyledik ve süreç başladı bütün yaz boyunca. E, avukatım da tabii daha sonra müdahale oldu olaya. İlk bir terör savcısına geldi dosya. Avukatım gitti. Yani bu konu hakkında biz bir ifade ya da bir savunma yapacağız mı dedi. İlk terör savcısı bize hani bununla ilgili bir soruşturmaya gerek olmadığını ama bize e, denizler hakkında e, açılmış davaların işte Yargıtay, Anayasa Mahkemesi iştirak kararlarını getirdiğimizde takipsizlik, yani tahkikata gerek olmayacağı kararının vereceğini söyledi ve biz bunu bekliyorduk. Ama e, aradan çok kısa süre geçti. on altı Temmuz'da herhalde bana e, işte mesaj hattından bir mesaj geldi. İkinci ağır ceza iki Aralık'ta filanca sayı numaralı dosyanızla ağır cezada yargılanacaksınız diye. Sonradan öğrendik süreci. E, ben bir dosyam e, bir savcıda, Cumhuriyet Savcısında, terör savcısında beklerken bir başka e, Cumhuriyet Savcısı, terör savcısı hemen apar topar bir iddianame hazırlamışlar e, ve davayı açmışlardı. Ve süreci beklemeye başladık. E, ve bugün de e, çıktık, kendimizi ifade ettik. Aslında ilk başlarda üzülüyordum. Yani e, A D D'nin tabii ki, yani ben e, temsil ettiğim kitleyin yüzünü e, kızartacak ya da bir suç unsuru oluşturacak bir şey söylemedim. Milyonların altı Mayıs'ta yaptığını yaptım. Yani Türkiye'de milyonların e, denizleri paylaştığı gibi ben de onları katledilişinin kırk dokuzuncu yılında andım. Saygıyla andım. Bağımsız Türkiye diye andım. Anti-emperyalist duruşları için andım. Mustafa Kemal yürüyüşleri için andım. E, ve bugün de bunları söyledik. Üzülüyordum ama sonra dedim ki Işık, yani e, bu şeydir, yani kendimizi ifade etmenin de şeyi. Zaten bugün ikinci ağır cezada da gereken e, karar verildi. E, beraat ettik e, ve çıktık, düşüncelerimizi de söyledik. Yani süreç böyleydi buraya gelene kadar.
Size destek olanlar da vardı. Bugün bazı görüntüler var.
Evet, evet, evet.
Belki belki birazdan ekrana da getiririz.
Bugün gerçekten e, güzel bir e, destek.
Hem Ankara'dan gelenler vardı. Türkiye'nin belki dört bir yanından gelenler vardı.
Ankara'dan Genel Başkanımız Sayın Hüsnü Bozkurt yanımdaydı. Genel Sekreterimiz Sayın Namık e, Bey yanımdaydı. Genel Saymanımız yanımdaydı. G Y K üyemiz Emekli Amiral Türker Bey yanımdaydı. E, Cumhuriyet Halk Partisi il ve ilçe örgütleri yanımdaydı. Doğu Karadeniz şubelerimiz yanımdaydı. E, birçok Samsunlu yanımdaydı. E, Sayın Bora Gezmiş zaten ulusal basına düştüğü andan itibaren aradı ve yanımda olacağını söyledi. E, onu da görmek, e, yani o da duygulandı, ben de duygulandım. Çünkü iki gün önce de biz aynı e, dava ve aynı suçtan eski Eğitim İş Şube Başkanımız için ikinci ağır cezadaydık. O gün de Eğitim İş Genel Başkanı ve Birleşik Kamu İş e, Genel Başkanı e, e, yanımızdaydı.
Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanı, Samsun Şube Başkanı Doktor Işık Özkefeli altı Mayıs'ta, geçen altı Mayıs'ta Paylaştığı bir tweet yüzünden yargılandığı davada bugün beraat etti. Kaldığımız yerden yayınımıza şimdi yine devam ediyoruz.
Evet, evet.
Küçük bir aksaklık olmuştu. Döndü tekrar yayınımıza Sayın Özkefeli. Şunu söylüyorduk, size büyük bir moral desteği de sağladı tabii ki bugün yanınızda olanlar.
Evet.
Atatürkçü Düşünce Derneği'nin Samsun Şubesi'nin faaliyetlerinden de bahseder misiniz? Şimdi genel merkez Ankara'da yeni seçilen bir genel başkan ve yönetim kurulu var. Son yıllarda belki biraz Atatürkçü Düşünce Derneği'nin ismi daha önceki kadar belki gür çıkmıyordu ama son dönemde kamuoyunda daha fazla duyulur oldu.
Evet.
Şimdi sizin de bu mücadele sürecinde aslında örnek bir mücadele sergilediniz Samsun'da. Atatürkçü düşünce yargılanamaz. Pankartınızda yazan ifade de bu.
Evet.
Bugünkü davaya destek olan arkadaşlarınızla birlikte. Atatürkçü düşüncenin öneminin tekrar e, yükseldiği, toplumda da Atatürkçü düşüncenin gittikçe e, daha fazla önem kazandığı, belki de bütün bu yaşananların ardından laik Cumhuriyet'in, Mustafa Kemal Atatürk devrimlerinin ve Atatürkçü düşüncenin ne kadar önemli olduğunu toplum bu kez belki de kendiliğinden spontan bir şekilde görüyor.
Evet.
Samsun'a bu nasıl yansıyor? Bundan sonra nasıl yansıyacak? Sizin oradaki faaliyetleriniz, gençlere özellikle çağrınız var mı? Faaliyetlerinize, etkinliklerinize katılıyorlar mı, katılacaklar mı?
Evet.
Neler planlıyorsunuz? Onlardan da bahseder misiniz?
Şimdi evet, e, iki bin on altı yılından beri Samsun Şube e, Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı götürüyorum. E, tabii ki Atatürkçü düşünce çok önemli. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş manifestosu, hatta bugün de söyledim. E, Genel Başkanımız da aynı şeyleri söyledi. bin dokuz yüz altmış sekizde Denizler Samsun'dan çıkıp yürüyüşe başladıklarında yirmi dört genç e, izinsiz yürüyüş yaptığı için e, tutuklanıyor ve e, getiriliyor, bir hakim karşısına çıkıyor. O gün o gençlerden biri diyor ki, Sayın Hakim Bey diyor, siz bize diyor engel olmuyorsunuz diyor. Atatürk ilke ve devrimlerine engel oluyorsunuz diyor ve hakim diyor ki ne bugün ne yarın Atatürkçü e, düşünce yargılanamaz diyor. Bugün de bunu gördük aslında biz ve Atatürkçü düşünce yargılanamaz dedik. E, hepimizin e, bildiği gibi bu Cumhuriyet'in kurucusu Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ilke ve devrimlerine içten ve dıştan gelen saldırıların görülmesi üzerine kurulmuş bir dernektir bu. E, derneğimiz genel merkezi ve üç yüz yirmi küsur şubesiyle belki Avrupa'da a, e, ve Türkiye'de en büyük örgütlü demokratik kamu yararına çalışan demokratik kitle örgütlerinden biridir. Şimdi Samsun Şube'ye gelince e, iki bin on altıdan beri bizim her zaman önceliğimiz e, gençlik olmuş.
Çünkü genel anlamda Atatürkçü Düşünce Derneği'nin üye portföyüne baktığımızda e, e, yaş kitlesi olarak daha böyle ileri yaştaki üyeleri görmekteyiz ama biz her zaman gençlere öncelik verdik. E, maddiyatla desteklenen e, ve karşılıksız eğitim burslarıyla desteklenen e, bir gençlik e, oluşturmaya ve bu değerlerimiz, gençlik kollarımızın oluşmasına özellikle dikkat ettik. Hatta bugün burada genel başkanımızla birlikte Orta Karadeniz bölge toplantısını yaptık. Orada konuşuyorduk. Benim Haziran'da yüzü aşkın gencim var. Gençlik kolları e, örgütüm var. Yani gençlik kollarımız var. Ve şu anda e, bu dönemde pandemiden sonra e, takribi elliye yakında burs verdiğimiz, karşılıksız eğitim bursu verdiğimiz gençliğimiz var. Tabii ki amacımız nedir? E, Mustafa Kemal Atatürk'ün de açtığı yolda tek yegane mirası olan aklın ve pozitif bilimin yolunda çağdaş, modern bir Türkiye'nin, Atatürk Cumhuriyeti'nin şu geçtiğimiz hele konjektürde demin yeniden oluşturulması ve e, anayasada da yazdığı gibi laik, demokratik, sosyal hukuk devletinin yeniden inşa edilmesi ve aydınlık çağdaş bir Türkiye'dir. Ve Atatürk Cumhuriyeti bin dokuz yüz yirmi üçte kurduğunda belki benim vücudum, hani naçiz vücudum e, toprak olacak ama bu cumhuriyet ilelebet payidar kalacak derken onu gençliğe bırakmıştı. Biz de bunun bilinciyle e, çalışıyoruz. Gençlik her zaman önceliğimiz. Gençlerin eğitim toplantıları, gençlik örgütlenmesi e, ve A D D Samsun Şube her zaman e, meydanda, köylerde, okullarda e, çalışmalarını de, de, devam ettiren bir şubedir. E, sadece milli bayramlarda kalkıp milli bayramların kutlanmasıyla değil, e, Atatürkçü düşüncenin, Kemalizmin bir şekilde e, fırsatını bulduğumuz her yerde topluma ulaştırılması e, adına çalışmalar yapan bir şubedir. E, ve bunu da yapmamız gerektiğinin bilincindeyiz zaten bizler de. Bugün gençlerim de yanımda. Onlara da ayrıca burada çok teşekkür ediyorum çocuklara.
Peki hem bursiyerlerin hem de e, derneğinize, Atatürkçü Düşünce Derneği'ne, sizin başkan olduğunuz, Atatürkçü Samsun Başkanı olduğunuz Atatürkçü Düşünce Derneği'ne e, maddi olarak e, nasıl katkıda bulunuyor insanlar ya da bulunuyorlar mı? Gelir kaynaklarınız açısından ne kadar önemli bu bursiyerlerin katkıları ve diğer e, gelirleriniz, gelir kalemleriniz?
Ee, Devrim Bey, gerçekten bizim şubemize e, burs anlamında destekçilerimiz çok fazla. Yani dediğim gibi e, kırkı aşkın bir öğrencim var şu anda. Takriben on bir lise, otuz iki ya da otuz üç tane üniversite öğrencisine e, Ekim ayından başlamak üzere burs vermeye başladık. E, kişiler bize ulaşıyor ya da internet sitemiz üzerinde e, veya sosyal medya paylaşımlarında biz burs hesap numaramızı veriyoruz. E, gelenler, burs bağışı yapanlar, üyelerim, üye olmayan Samsunlular e, ama bir şekilde e, çağdaş geleceğimizin teminatı olan gençlerimize eğitim bursu veriyoruz karşılıksız dediğimizde e, yardımlar ciddi boyutta. E, özellikle şu son bir iki aydır da e, derneğimize gelip üye olan kişi sayısı e, çok fazla. Bunun adına da gerçekten mutluyum. E, çünkü e, hepimizin hep söylediği gibi bu Cumhuriyet'in bir kuruluş manifestosu var. Her ne kadar Cumhuriyet'e, Atatürk'e ve Cumhuriyet kazanımlarına e, saldırılar olsa da biz bu e, geleceğimizin, aydınlık geleceğimizin, çağdaş Türkiye'nin e, geleceğinin Atatürkçü düşüncede e, toplandığını bilen e, ve bunun içinde mücadele eden insanlarız. E, zaten burs sağlayıcılarımızla yapıyoruz. Hem kişisel olarak hem şirketler adına e, bize ciddi e, bağışlar geliyor. E, iyi ki varlar. Onlar sayesinde biz aslında bir vesileyiz, bir aracıyız. E, gerçekten ihtiyacı olan gençliğe e, ki son zamanlarda ülkenin yaşadığı şu süreçte e, biliyorsunuz küresel bir pandemi, onun getirdiği ekonomik zorluklar, gençlerin ev, yurt sorunları.
Tabii.
Bu süreçte biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Çünkü onlar gerçekten çok önemli. Samsun'da da yani sadece İstanbul, Ankara, İzmir büyük şehirlerde değil, Samsun'da da aynı sorunlar yaşanıyor. Çünkü yeterli yurt sayısı yok. E, kiralar ve ekonomik çıkmaz. E, biz gençlere ev bulmada, yerleştirilmelerinde maddi bu desteklerle, burs destekleriyle elimizden geleni yapıyoruz. Zaten hep söylüyorum, yani bir başkan bir şey değil. Ben onların bir ablasıyım. <laughs> İhtiyaçları olduğu her zaman. E, zaten ideolojiyle desteklenen e, bir gençlik e, var, bunu biliyorum. E, Z kuşağı demeyi çok sevmiyorum ama gençlik artık gerçekten siyasetten sıkılmış, yapılan bu baskılardan sıkılmış. Çocuklar artık daha böyle bir refah, daha bir huzur içerisinde e, bir yaşam istiyorlar. Bunu da zaten birçok sosyal medya paylaşımıyla falan görüyoruz. E, onları dinliyoruz, biz anlatıyoruz, onlar bize anlatıyorlar. Birlikte çalışmalar yapıyoruz. Kendi projelerini getiriyorlar. Onların projelerini e, destekliyoruz, güçlendiriyoruz. E, yani onlarla birlikte olmak gerçekten çok güzel.
Peki sosyal medyada size nasıl ulaşabilecek? Merak edenler, gençler, Samsun'dakiler örneğin. Sosyal medya hesaplarınızı da söylerseniz belki faydalı olabilir mi? Yani Twitter ve Facebook'ta varsınız tabii ki.
Evet, e,
Atatürkçü Düşünce Derneği Samsun Şubesi olarak.
varım, Instagram hesaplarım açık hesaplardır. Işık Özkefeli yazıldığında e, İstiklal Özkefeli şeklinde hem Twitter hem Instagram hem de Facebook hesaplarımdan e, zaten direkt ulaşılabiliyor. Instagram'dan da ulaşanlar var. E, ama A D D Samsun nokta org nokta T R diye bir internet sitemiz var.
Evet, bu, bunu evet.
Oranın açık maili var. Oradan yazanlar var. E, orada zaten hesap numaraları, I B A N numaralarımız var. Oradan alıp e, hesap numaralarımızı bize bağış yapanlar var. E, yani bu şekilde e, A D D Samsun Şubesi'ne e, internet hesabından da bize ulaşabiliyorlar gençler ve üye olmak isteyen herkes.
Evet, A D D Samsun nokta org nokta T R dediniz, öyle değil mi? A D D Samsun nokta org nokta T R adresinden e, Atatürkçü Düşünce Derneği'nin Samsun Şubesi ile ilgili daha ayrıntılı bilgiler edinebilecekler.
Evet, evet, internet.
Sayın Özkefeli, çok teşekkür ediyoruz e, yayınımıza katıldığınız için.
Evet, evet.
Kapatmadan önce isterseniz sizin e, yargılanmanıza neden olan o tweet, şu anda beraat ettiniz.
Çok teşekkür
E, beraat etmeden de zaten paylaşmış ve silmemiştiniz.
Evet.
Şöyle demiştiniz, vatan, se vatan sevdaları, evet silmediniz, üstüne basa basa da söylediniz haklı olarak.
Silme.
Va- vatan sevdaları, ba- şu anda ekrana gelen tweet galiba e, eski Eğitim İş Şube Başkanı Sayın Onur Gündüz de aynı davadan yargılanmış.
Evet. Bu, evet, evet.
Siz onu duyurmuşsunuz.
İki gün, iki gün önce paylaşmıştım bunu. Eğitim İş Şube Başkanımızı da ikinci ağır cezadan aynı suçla yargılandı. Ee, onurumuza sahip çıktık, gülerek girdik, gülerek çıktık e, diye bir tweet atmıştım. E, o sanırım gösterdiğiniz.
Bu oy, o, ekrana gelen oydu. Şimdi ben de müsaadenizle kapatmadan önce sizin e, beraat ettiğiniz o tweet'i, Cumhuriyete sahip çıktığınız, denizlere sahip çıkarak andığınız o tweet'i okumak istiyorum. Vatan sevdaları tam bağımsız Türkiye idealleri, anti-emperyalist oluşları nedeniyle suçluydular.
Evet.
Yaşasın tam bağımsız Türkiye ve bu yolda mücadele edenler, Üç fidan, üç cesur yürek. altı Mayıs bin dokuz yüz yetmiş ikide katledilişlerinin kırk dokuzuncu yılında saygıyla anıyoruz. Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan, Hüseyin İnan.
Evet, evet.
Tekrar, tekrar geçmiş olsun.
Aslında, aslında bir şey daha söylemek istiyorum.
Buyurun. Lütfen.
Benim için bu olayın çok manevi bir değeri de vardı. Tabii ki biz tam bağımsız, e, bugün de söyledim, Atatürkçü düşünce yargılanamaz. Biz tam bağımsızlık yolunda mücadele eden, yani denizler artık milyonların nezdinde, halkın gözünde beraat etmiştir. Türk toplumunun gözünde beraat etmiştir. Milyonlar çocuklarına Deniz ismini koymuştur. Yani onu e, elli yıl sonra, e, elli üç yıl sonra hatta çıktığı yolda bu şehirde tekrar yargılıyor olmak aslında beni hep böyle üzdü ama bugün beraatle birlikte denizleri bir defa daha e, saygıyla, sevgiyle, e, rahmetle anıyorum. E, biz denizleri paylaşmaya, tam bağımsız ideal, e, tam bağımsız Türkiye uğrunda bize böyle bir siyasi kimlik, siyasi figür oluşturmuş e, denizleri de paylaşmaya devam edeceğimizi bugün de ifade etmiştim. Buradan sizin aracılığınızla da tekrar ifade etmek istiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar geçmiş olsun.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Atatürkçü Düşünce Derneği olarak da yolunuz açık olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun.